Anıl Bey, açalım yavaş yavaş. Süper, vay. Altından gittik ve bu da size 56 dolarlık güzel bir kar elde etme imkanı sunmuş. Alımınız gayet iyi ve 2351 TL'lik bir kazancı hanenize almışsınız. Peki altın olmasaydı, hepsi altın değil de başka bir şey olsaydı daha çok kazanma imkanınız olur muydu? Baktınız mı diğer değerli metal?
Şöyle oldu. Programın başında söylemiştim size. Programdan sonra dün akşam tekrardan direkt portföye girdim. Bir süre orada işte oyalandım. Şunu fark ettim ki gümüş çok hareketli. O gümüşün hareketini takip etmediğiniz sürece, ekran başında olmadığınız sürece para kazanmanız mümkün değil.
Evet.
Zarar edersiniz çok açık ve net. Altın biraz daha garanti olduğu için ekran başında da durmak istemeyen, duramayacaktım daha fazla. O yüzden hani altın daha riski olmayan bir şey diye o an için altından yürüdüm. Yoksa atıyorum işte 1-2 saat daha geçirebilecek olsaydım gümüşten yine para kazanılırdı. Ama çok dikkatli oynamak gerekiyordu dün akşam. Çünkü çok sert inişler, çok sert çıkışlar oldu.
Evet. Evet, bir de yani sandık sadece 24 saatlik bir dilimi temsil ettiği için ister istemez hem ana portföyleriniz hem de sandıklarınız yayın başlamadan önce, bir saat önce kapanıyor.
Evet. Evet.
Yani saat 18'de biz bütün işlemlerinizi kapatmış oluyoruz. Artık o saatten sonra işlem yapamıyorsunuz. Hal böyle olunca da yayın sonundan bir sonraki gün akşam 6'ya kadarlık olan süredeki ne yaptınız yaptınız.
Tabii.
O sizin için.
Tabii bir de şöyle oluyor. Akşam 8'de bitirdik diyelim programı. 8'de uyuyana kadarlık bir penceremiz var.
Evet.
O pencere de kısıtlı bir pencere.
Doğru.
Geri kalanı uykuda geçiyor. Sabah uyandıktan sonra 6'ya kadar vaktiniz var. Birimiz okuyor, ikimiz çalışıyor falan gibi durumlar da var. Sürekli ekran karşısında olmadığınız sürece bunu takip etmek çok zor.
Evet.
Onu söyleyeyim. Ya bunu meslek edinmek lazım.
Kesinlikle.
Öyle hobi olarak yapılacak bir şey değil yani.
Doğru.
Çünkü
Eğer hobi olarak yapıyorsanız da ya da dediğiniz gibi ekran başında çok fazla duramayacaksanız da güvenli limanlardan ilerlemeyi tercih ediyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, evet.
Vallahi güzel kâr. Tebrik ediyorum sizi. O halde şimdi bir de Orhan Bey'le devam edelim.
Sağ olun.
Sera Hanım'ı en sona bırakacağım bu defa. <chuckles> Orada bakayım heyecanlı bir şey çıkacak.
Belki söyleyecek bir şey bulurum diye. <chuckles>
Bakalım göreceğiz. Vay Orhan Bey, yalnız bir şey söyleyeceğim.
O!
İlk kez Orhan Bey, farkında mısınız?
<chuckles>
Yani 3 gündür bizi kırmızılı kırmızılı zarar ekranlarıyla sandıklarını açarak karşılamıştı.
Tamam, evet.
Bugün ilk kez 56 dolar, yaklaşık 56 dolarlık bir kârla.
Bugün her gün her şey yeşil oldu.
<clears throat>
Fark ettim, fark ettim. Ne yaptınız siz böyle? Neler yaptınız Orhan Beyciğim son anda?
<chuckles>
Gerçekten yemin ediyorum Anıl Bey'le Sera Hanım'ı haklı çıkartıyorsunuz şu anda. Hiç kuşkusuz yani.
<chuckles>
Evet, gümüş ve altın alımlarımız gerçekleşmiş. Gümüşten 25 adet ve altından daha az bir adet kullanımımız mevcut.
Öyle. Hı hı.
2334 TL'likte kar ile yaklaşık 56 dolarlık bir haneyi yazmışız tablomuza.
Hı hı.
Güzel, en azından iyi diyorum ben, biliyorsunuz.
Yani, hani <chuckles> en azından kırmızı değil.
<chuckles> En azından kırmızı.
<chuckles>
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Çok teşekkür ediyorum paylaşımınız için. Hemen hızlıca Sera Hanım'ın bir de tablosuna bakalım. Sandığından neler çıkacak acaba? Wow! <chuckles> Yalnız Sera Hanım'ı da sona bırakmakla gerçekten ben tabloyu bilmeden çok doğru bir şey yapmışım. <chuckles> Evet, değerli metallerde bu yükseliş sizce kalıcı mı Sera Hanım? Hemen onu da bir sorayım.
<clears throat> Gümüşte kesin eminim. Yani kesin derken kesin hiçbir zaman olmaz da gümüşe devam edebilirim.
Evet.
Platinde de devam edebilirim. Bir petrolde belki bir şey olur. Bilmiyorum ama gümüş vazgeçilmez bu ara zaten. Olmazsa olmaz. O yüzden ona devam etti. Almazsam olmazdı yani. Diğer yarışmacıların altına yatırım yapacaklarını düşündüm.
Ama zaten
Nasıl?
Evet. Gümüşle petrol zaten başa baş gidiyor gibi görüntüde de.
Aynen.
Hı hı.
Altında da eğer düşüş olsaydı, hani, petrolü de belki bir ön plana çıkarım. Hani, diğer arkadaşların dediğim gibi altına yatırım yapacaklarını düşündüm.
Hı hı.
Altına yapmadım. Hani, belki düşüş de olur diye.
Evet.
Petrole verdim. Orada kendimi garantilemiş oldum. İyi de olmuş yani.
Vallahi tablo pırıl pırıl yani gerçekten. Hepinizin bugün tabloları pırıl pırıl.
Böyle.
Yarın fonda zaten bambaşka. Orada daha büyük rakamları konuşuyor olacağız. Bir hafta boyunca çünkü fon sandığı sizde kaldığı için esas orada bir haftanın sonunda işlemler çok ciddi bir şekilde bize kar getirisi sağlıyor. Ama bugünkü bu görmüş olduğumuz değerli metaller sandığımızda da size 2989 TL'lik yani 71-72 dolarlık bir kar getirmiş. Vallahi tebrik ediyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Bu kadar güzel görüntülerle, tablolarla hemen ne yapıyoruz sevgili seyircilerimiz? Hadi bakalım sandık birincisi grafiğimiz gelsin ekrana.
Evet, tebrik ediyoruz Sera Hanım'ı. Bugün Değerli Metaller Arenası'nda en çok kazanan siz oldunuz. Kazanmış olduğunuz 2989 TL 14 kuruşu 71 dolar 65 sent olarak ana sermayenize eklemiş bulunmaktasınız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman.
Teşekkürler. Kaptırmam koltuğumu dermişim. <chuckles> Yarın göreceğiz.
<laughs> İşte bunu birazdan göreceğim. Anıl Bey'in az önce böyle çok güzel şeyleri vardı, yani mesajları vardı. Birazdan o mesajları tekrardan alacağız. Hep birlikte konuşuyoruz ya. Yani fark ettim, fark ettim.
Benim de mesajım var ama.
O Anıl Bey'den almışsınız böyle enerjiyi. Bir de ben konuşayım bakayım diye. <laughs> Bekleyiştesiniz şu anda, harikasınız. Peki.